Tutulmayan orucun kazası olur mu? Evet. Tutmak zorunda kişi mazeretsiz tutamadığı oruçtan dolayı önce tövbe edecek. Yani hasta değil, yolcu değil, sıkıntısı yok. Ağır işte çalışmıyor ama tutmuyor. Bir Müslümana yakışmıyor bu iş. Ama yapmışsa da tövbe edecek. Kazasını ihmal etmeyecek. Tutmadı diye kendini dairenin dışında kabul etmeyecek. Hangi günah işlersek işleyelim, biz Müslümanlık dairesi içindeyiz. Allah'a, Kur'an'a, kadere, meleklere, kitaplara, peygamberlere, inkar, peygamberleri inkar etmedikçe. Ama bu altı prensipten birini ve Kur'an'daki herhangi bir ayeti inkar ettiğimizde ne oruç ne namaz bir şey kalmaz zaten. Ama inkar etmedikçe günahımız ne kadar çok olursa olsun dairenin içindeyiz elhamdülillah. Allah o daireden bizi çıkarmasın. Önemli olan imanda problem olmasın. Amelde eksik olabilir, günah olabilir, düzeltmeye çalışacağız. Ama iman gitti mi felaket. Eyvah o zaman işte yapacak bir şey yoktur. Peki.